Hepinize kucak dolusu selamla selam ederek sözlerime başlıyorum. Önce alemlerin Rabbi Allah'a sonsuz hamd, göndermiş bütün elçilere sonsuz salat ve selam olsun. Ben bugün Nuh Peygamber'i anlatmaya çalışacağım. Nuh Peygamber adından da anlaşıldığı üzere sabrıyla, kararlılığıyla, şükrediciliğiyle ön planda olan bir peygamber. Kur'an-ı Kerim'de adı kırk üç defa geçiyor. yirmi sekiz surede konu ediliyor. Hatta adını, hatta adını bizzat Nuh suresi diye anılan yetmiş birinci surede var. Nuh Aleyhisselam özellikle Müslümanların zihninde uzun yıllar kavmi arasında kalmakla maruf bir şahsiyet. Kasas suresinde bin yıldan elli yıl eksik kaldı aralarında şeklinde bir tarih veriliyor. dokuz yüz elli yıl. Müfessirler niye böyle direkt söylenmiyor da şu bin eksi elli söyleniyor? Bu konuda bazı görüşler serdediyorlar. Kesin bir sure olsun diye. Kesin bir süre olsun diye. Yani bin yıl bazen kesretten kinaye anlamına geleceği için çok uzun yıl olarak algılanacağı için Allah-u Teala uzun yıl gibi algılamayın. Bizzat dokuz yüz elli sene kesin olarak böyle bilin şeklinde bir mesaj veriyor. Nuh peygamberin özellikle diğer peygamberlerden çok önemli ayırt edici bir vasfı var. O vasıf da şu: putperestliğe karşı Kur'an-ı Kerim'de ilk olarak mücadele eden peygamberdir. Bir toplumsal putperestliğe karşı ilk olarak mücadele eden bir peygamberdir. Rivayetler var. Hazreti Adem'den sonra birçok nesiller gelmiş. Bir rivayette sekiz dokuz tane ata var arada. Ya dokuz tane dede var. dokuzuncu sekizinci torun olduğu yönünde bir rivayet var. Bunlar kesin olmamakla beraber müfessirler bunu konu edinmişler. Hazreti Adem tevhidi bir toplum bıraktıktan sonra süreç içerisinde, yüzyıllar içerisinde insanlar tabi şeytanı aleyhillâne onları saptırmak için fırsat kolluyor.
Nuh peygamberin döneminde Kur'an-ı Kerim bazı put isimlerinden de bahsediyor. Tamamen putperest olmuş toplum. Nasıl olmuşlar? Bu konuyla alakalı çeşitli rivayetler olmakla beraber bugün özellikle mesaj olarak vermeye çalışacağımız putperestliğin nasıl ortaya çıktığının bilgisi Nuh Aleyhisselam kıssasında bulabilirsiniz. Putperestlik nasıl ortaya çıktı? Ne diyor kavmi? Bırakmayın Veddi, Yegus'u bırakmayın, Nesri bırakmayın. Bunlar put isimleri. Yevuk'u bırakmayın. Nedir bu put isimleri? İşte bunlar aslında bir dönem yaşamış salih kişilerdir. İyi insanlar, muttaki insanlar. Halk tarafından sevilen, saygı duyulan, peşinden gidilen mümin insanlar bunlar. Bunlar ölünce daha sonra kavmi onları unutmayalım diye onların resimlerini ya da heykellerini yapıyor. Rivayette heykel deniyor. Heykellerini yapalım ki unutmayalım bu zatları. Bunlar güzel zatlar, unutup gidilmesin, nesillerimiz bunların büyüklüklerini ansın diye heykel. Bir nesil heykelini yapıyor, bir sonraki nesil de onu put haline getiriyor. O insanları put haline getiriyor. Salih insanların abartılarak, büyütülerek, olağanüstüleşerek putlaştırılmasının ilk başlangıcı Nuh Aleyhisselam ile başlamıştır. Aslında bu put isimleri çok enteresandır. Bakın vet, sevgiden gelir Arapçada. Sevgi, sevgi putu. Vedud kelimesi vardır Allah'ın bir ismi, sevilen anlamında. Yavuk, engel olan, kötülüğe mani olan, kötülüğü ortadan kaldıran. Nesir, Nasır kökünden geldiğini söyleyenler yardım anlamında almışlar. Ama kartal, akbaba anlamına geldiğinde söylemişler. Simgesel olarak bugün şamanizmde de o simgeler kullanılıyor. Ve en ilginci Yegus, Gavs, medet eden, imdat eden. Putların isimleri aslında bugüne geleceğiz, konuşacağız. Bugünkü putlaştırılan nesnelerin de aynı zamanda arka planını bize haber veriyor. Çok enteresandır. Gavs inancı. Benim sahih tasavvufla bir problemim yok. Buradan beni dinleyen, tasavvufa gönül vermiş kardeşlerime sesleniyorum. Gavs inancı sonradan ihdas edilmiş bir inançtır. Medet eden anlamına geliyor ve bugün evliyaların gavs haline getirilmesi aslında tasavvufa sızmış bir putperestliktir. Bunu açıkça söylüyorum. Tasavvufçuyla benim problemim yok. Sahih tasavvufla benim şey. Böyle bir algının da on bir şey döneminde, ilk dönemlerde, ilk yüzyıllarda böyle bir algının olmadığını da biliyoruz. Sufi çevrelerin kitaplarının hiçbirinde gavs inancı yoktur. Sonradan ihdas edilmiş bir inançtır. Dolayısıyla putların isimleri bile putlaştırılmalarındaki amacı ele veriyor.
Değerli kardeşlerim, Nuh aleyhisselam mücadelesine başlıyor. Rabbimiz Mü'minun suresinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad erselna Nuhan ila kavmihi fekale ya kavmi i'budullahe ma lekum min ilahin gayruh diyor. Ne diyor? Biz Nuh'u kavmine gönderdik. Sadece ve sadece Allah'a kulluk yapın. Ondan başka ilah edinmeyin. Efela tettekûn. Sakınmaz mısınız? Bütün peygamberlerin çağrısı budur. Aslında açın Araf suresindeki ayetleri, peygamberleri anlatan o kıssaları, hepsinin ilk çağrısı odur. Allah'a kulluk yapın. Ondan başka ilah yoktur ve bana itaat edin. Bütün peygamberlerin bu çağrısı peygamberlerin tevhide, tevhide öncelik verdiğini gösteriyor. Bugün tevhid anlatılmadan ameli konuları anlatmak çok büyük bir hikmetsizlik, hikmetsizliktir. Maalesef birçok dini temayüllü olan yerlerde, merkezlerde, hatta istisnalar var camilerde, abdesti bozan şeyler anlatıldığı kadar imanı bozan şeyler anlatılmıyor. Halbuki iman bozulduğu zaman abdestinde bir anlamı yok, namazında bir anlamı yok, amellerinde bir anlamı yok. Hepsi boşa gidiyor zaten. Le in eşrekte le yahbedenne ameluke ve le tekunenne minel hasirin. Eğer şirk koşarsan bütün amellerin boşa gider. O, o halde bütün peygamberlerin başladığı yerden başlayacağız. Önce tevhidle başlayacağız. Bu topluma tevhidi götüreceğiz. Tevhid dediğimiz şey ise sadece bilgi değil. Allah'ın büyüklüğünü, varlığını zaten bu toplum, o dönem toplumu da kabul ediyor. Tekrar Nuh dönemine gelirsek aslında o putlaştırılan salih kimselere Allah diye tapmıyorlar. Allah'a yaklaştıran veliler, evliyalar olarak tapıyorlar. Yani putperestlik o noktada cereyan ediyor. Yoksa Allah'ın ortağı vardır. İşte bu put da Allah'ın ortağıdır diye bir iddiaları yok putperestlerin. Allah vardır, büyüktür ama biz ona direkt ulaşamayız. Bizi ona götürecek aracı insanlar lazım. O aracı varlıklar lazım. O insan da olabilir. Çamurdan yapılmış ki onlar bizzat o kadar da aptal değil. Çamura tapmıyor. Çamurun arkasında bir ruhi bir şey olduğuna inanıyorlar. Yani Allah'a yaklaşmak için bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye aslında insanlar tapıyorlar bu putlara. Çünkü Allah katında değerleri var onların. Biz de bu maksatla tapıyoruz. Bunu Zümer suresinde bir ayette Rabbimiz zaten haber veriyor. Ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zülfa. Bizi Allah'a daha zülüf yapsın, yakınlaştırsınlar diye biz bunlara tapıyoruz. Bugün de maalesef günümüzde de benzer anlamda şirkin birçok tezahürünü görüyoruz toplumumuzda. Yani o kadar abartılı bir evliya telakkisi var ki, o kadar abartılı olağanüstü e, insan telakkisi var ki, aynen Hristiyanların Hazreti İsa'yı İlahlaştırmaları gibi sadece adını ilah demiyor ama fiiliyatta ilahlaştırmış adam. Yani aynı putperestliğin kalıntıları, tezahürlerini bu toplumda da görmek bizim için gerçekten üzüntü verici. Uyarmak zorundayız. İşte Hazreti Nuh bu çağrıyla, tevhid mesajıyla onların karşısına çıktığında فَقَالَ مَلَأُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, kafirlerden mele yani ileri gelenler, bütün peygamberler karşılarında kafirlerin melesini, ileri gelenlerini bulmuştur. Çünkü mele denilen mele yönetici sınıf demektir. Nötr bir anlamı da vardır. Müminlerin de melesi olabilir. Bütün peygamberler siyasi otoriteleri ve toplumda söz sahiplerini karşılarında bulmuşlardır. Peki ne oluyor ki peygamber ne diyor ki siyasi otorite ayağa kalkıyor? Siyasi otorite ona ilişiyor. Siyasi otorite onu gündemine alıyor. Peygamber ne söylüyor ki e, siyasi otorite bunu bir tehdit olarak algılıyor? Peygamberin söylediği şey siyasi otoriteyi tehdit ediyor çünkü. Peygamberlerin getirdiği şey nedir? Hüküm Allah'ın olacak. Allah'ın buyurduğunu yaşayacağız. Her alanda, hayatın her alanda Allah ne buyurmuşsa onu yaşayacağız. Dönemin siyasi otoritelerde ne diyor? Bu bize gelmez. Biz bunu kabul edemeyiz. Bizim kurulu bir düzenimiz var. Bu düzeni bozuyor bu peygamberler. Sen bir düzen bozucusun diyorlar. Musa Aleyhisselam'ın e, şey dönemin Firavun'un Musa Aleyhisselam'a sizin dininizi değiştireceğinden korkuyorum demesi gibi ayette. Yani Firavun diyor ki mevcut dinimiz var bizim burada. Musa bu dini değiştirecek. Başka bir din getiriyor. Nuh Aleyhisselam bu kadar uzun süre mücadelesini Kur'an-ı Kerim bize anlatıyor. Şeyden, tufandan sonrasını Kur'an-ı Kerim'de bulamıyoruz. Tufana kadar olan taraf, mücadeleyi biz Kur'an-ı Kerim'de buluyoruz. Ama ne mücadele? Nuh Peygamber'in mücadelesi. Ne büyük bir sabır. Bu kadar uzun süre içerisinde. Nuh suresinde görürsünüz. Gece anlatıyor, gündüz anlatıyor. Yüksek sesle, alçak sesle. Yani elinden gelen bütün gayretiyle o insanlara tek Allah'a, kulluğa davet etmeye çalışıyor. Ama kavmi inanmıyor. Kavminin kahir ekseriyeti onu reddediyor. Hatta diyorlar ki bir ayette sana düşükler tabi olurken biz niye sana tabi olacağız? Bütün peygamberlere bu söylenmiştir. Toplumun da e, e, zillet ehli, yani düşük sınıftan olan insanları, garip kurabası sana tabi oluyor. Eğer do- dinin doğru olsaydı büyük adamlar sana tabi olurdu. Şeklindeki itiraza bütün peygamberler e, bu itirazla karşılaşıyor. Yani onların gözünde değer ölçüsü mal sahibi, mülk sahibi ve makam sahibi olmak. İşte Allah katında değer ölçüsü bu değil.
Hatta kov yandakileri şeklinde Nuh peygamberi taciz ediyorlar. Aynı taciz diğer peygamberlerde de olmuştur ve Hazreti Peygamber'e de aynı şeyi yapmışlardır. Ya bu adamlarla bizi yan yana oturtma. Köleyle ben nasıl yan yana oturayım? Ya biz bir değiliz gibi itirazlar. Hatta Kur'an-ı Kerim bu itirazlara sakın ha Peygamberi Aleyhisselam'ı bu konuda ne yapıyor? Uyarıyor. Değerli kardeşlerimiz, Nuh Aleyhisselam'ın mücadelesi çok zorlu bir mücadele. Sonuç alamıyor. yüzüncü yıl geçti yok, üç yüz yıl oldu yok, dört yüz yıl oldu yok, altı yüz yıl oldu yok, yedi yüz yıl oldu yok, yok oğlu yok. Dolayısıyla Nuh Aleyhisselam'ın bu kadar uzun süre mücadelesinde sebat üzere devam etmesi bize çok büyük bir mesaj veriyor. Burada verilen en önemli mesaj şudur. Bizi hayal kırıklığına uğratan bir unsur var. Buraya düşmemek için bu peygamberin mücadelesinden alacağımız çok önemli bir kıssa var. O da şudur. Biz seferle sorumluyuz, sonuçla değil. Nuh peygamber sonuç alamadı. Bu kadar uzun süre çalışmasına rağmen dünyevi bir başarı elde edemedi. Çok az insan ona tabi oldu. Hatta ayette illa kalil der. Çok az insan. Gemiyi dolduramadı. Gemiyi hayvanlarla doldurdu. Milyonlarca insan ona hayır dedi. Yüzde doksan kahir ekseriyet onu reddetti. Nuh Aleyhisselam başarısız mı oldu şimdi? Başarı bu mu? Başarı bu değil. İşte müminler burada şunu öğrenecekler. Başarı senin görevini layıkıyla yapmandır, sabırla yapmandır. Sonuçla ilgilenmemendir. Sonuçla ilgilenmeye başlarsan hayal kırıklığına Nuh peygamber dokuz yüz elli sene sen dokuz yüz elli dakika bile gidemezsin. Anlatırsın, anlatırsın, anlatırsın. Ya bu toplumdan ne köy olur ne kasaba, ben yokum artık ki çekiliyorum köşeme dersin. Hayır diyemeyeceksin. Dememelisin. Son nefesine kadar davet görevini sürdürmek zorundasın. Nuh Aleyhisselam sana bunu öğretiyor. Nuh peygamberin kıssasından sana bu mesaj geliyor. Durmak yok ki ister kabul eder ister etmez. Sen, sen hakikatle onu yüzleştir. İlahi hakikatle yüzleştirmek onun senin, senin görevin. Adamın kalbine iman koymak değil, o senin işin değil. Sen yüzleştirme görevini en güzel bir biçimde yap. Ud'u ila sebili rabbike bil hikme. Hikmetle Rabbini yola sen davet et. Senin görevin bu. Ya işte gelmiyorlar, gitmiyorlar, inanmıyorlar, bu toplumdan adam olmaz. Bu senin işin değil. Gelmese de gelmesin. Sen karşına, sen görevin bu. İşte Nuh Aleyhisselam görev sorumluluğunu böyle algıladığı için dokuz yüz elli yıl sabretti. Ben Allah'a karşı kulluğumu yapıyorum. İnsanlar inan evet üzülüyor. Hatta Nuh kelimesinin Nevh kökünden geldiği, kavminin arkasından üzülen anlamına geldiğini söyleyen müfessir dil bilimciler de var. Değerli kardeşlerim, bu kadar uzun süre mücadele eden Nuh peygamber sonuç alamıyor.
Artık dualar başlıyor. Peygamberler hiçbir zaman kendi kavmine beddua etmez başlar, başlangıçta. Ya Nuh peygamber artık o kadar çok bunalmış ki üzülüyor onların ahiretleri için. Ve Ya Rabbi bu toplum helakı hak ettiğine dair ifadeler kullanarak yeryüzünde artık onları bırakma. Çünkü her gelen nesil kafir bir nesil geliyor, kafir çocuklar doğuruyorlar diye dua etmek durumunda kalıyor. Ve bu duası kabul oluyor ve ona gemi yapması emrediliyor. Bakın burada ben size bir şey söyleyeyim. Bu olaylar Nuh peygamberin peygamber olarak görevlendiği coğrafya Mezopotamya ve Yemen'e uzanan coğrafyadır. Hani tufanın da orada gerçekleştirildiği ifade ediliyor. Peygamber Nuh Aleyhisselam'a gemi yapma emri verildikten sonra bizim vahyimizle gemi yap. Gemi yapma emri verildikten sonra gemiyi tabii ki karada inşa ediyor Nuh peygamber. Orada deniz falan yok. Deniz kenarı da değil orası. İşte o zaman müşrik, o dönemin müşrik inkarcıları kavmi dalga geçmeye başlıyor. Ya biz size demiştik zaten kafayı sıyırmış bir adam. Daha gördünüz. Şimdi de gemi yapmaya başlıyor. Alay ediyorlar. Günümüzde bizimle de alay ediyorlar. Ya hala tevhidden mi bahsediyorsunuz? Siz hala orada mısınız ya? Ya dünya değişti, teknoloji geldi. Ha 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 ha. Bugün kafirler de aynı bizimle böyle alay ediyorlar. Siz alay edin diyor Nuh peygamber. Biz de sizinle alay edeceğiz diyorlar. İşte burada Nuh peygamber kıssasından alacağımız bir mesaj. Dönemin, yaşanılan çağın müminleri karşı tarafın alaylarına karşı alaylarına maruz kaldığı zaman, dalga geçmelerine maruz kaldığı zaman hiç ona aldırış etmemeleri gerekir. Nuh peygamber nasıl ki karada gemi yapıyorsa aslında biz de bugünkü müminler olarak adeta karada gemi yapıyoruz. Gerçekten çok zor, ütopya geliyor insanlara tevhidden bahsetmek. Bugün insanlar ya daha neden bahsediyorsun? Çağ değişti, insanların geneli değişti, herkes dünya perest oldu. Senin söylediğini kimse dinlemez. Sen karada gemi yapıyorsun kardeşim derler bize. Böyle demiyorlar da bu manda diyorlar. Desinler. Biz durmayacağız, yolumuza devam edeceğiz. Karada gemi yapmaya devam edeceğiz. Nuh peygamberi bu anlamda <clears throat> modelleyeceğiz. Değerli kardeşlerim, Nuh Aleyhisselam'ın kendisine iman eden taife ile ilgili Allah ezeli ilmini bildiriyor Nuh peygambere. Artık daha iman eden olmayacak diyor. Yani şu ana kadar iman edenlerin dışında Allah bu ezeli ilmiyle bunu haber veriyor. Yani bundan sonra artık kazanacak kimse yok. İşte ondan sonra artık gemi yapımı ve helak süreci başlıyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam Gemiyi inşa ettikten sonra Allah-u Teala'nın emriyle her hayvandan bir çift, dişi ve erkeği. Buradan şunu anlıyoruz. Tufanın küresel çapta mı olduğu yoksa bir parça üzerinde mi olduğu tartışıla gelen hususlardan birisidir. Bazı alimler yani soyun, hayvanların soyunun da devam etmesi için dişi ve erkeğin alındığını ifade ederler. Ee, ve küresel olduğunu söylerler. Ama ağırlıklı görüş bölgesel olduğu yönündedir. Geminin de Cudi Dağı'na oturduğunu Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Cudi Dağı diye bir dağ var ama o, o dağ Kur'an'ın bahsettiği Cudi Dağı mıdır? O ayrı bir mütalaa konusudur. Ve gerçekten helak süreci başlıyor. Dalgalar büyüyor, yerden sular, gökten sular iniyor ve çok büyük bir tufan başlıyor. Şimdi burada çok önemli bir mesaj daha gündeme gelecek. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu iman etmiyor. Oğlu değil, Nuh Aleyhisselam, o sadece oğlu değil, Nuh Aleyhisselam'ın karısı da iman etmiyor. Oğlu ve karısı. Ayet diyor ki senin ailenden başka kimseyi gemiye alma ayette diyor. Hatta Nuh Aleyhisselam'ın oğlu tam sular kapladığı zaman Nuh Aleyhisselam ona sesleniyor. Oğlum gel gemiye bin. Allah'ın koruduğundan başka kimse kurtulamaz. Dağa sığınırım diyor. Ve boğulanlardan oluyor. Nuh peygamber merhamet yüklülüğü ve baba oluşu ve baba şefkatiyle Allah'a dua ediyor. Ya Rabbi o benim oğlum, evladım. Ya diyor Allah. O senin evladı şeyinden, ailenden değil. İman ailesinden değil. Yani bu neyi gösteriyor? Bu davanın kan davası, kan bağıyla ilişkisi değil. Bu dava iman davasıdır. Bakın bir peygamber bile oğlunu ve karısını mümin yapamıyor. Bir peygamber bile oğlunu ve karısını mümin yapamıyor. İstemez mi en yakın beraber aynı yastığa baş koyduğu karısı mümin yapamıyor. O kadar uzun sürede uğraşmasına rağmen. Oğlunu mümin yapamıyor. Peygamberlerin böyle bir gücü yok zaten. Bizim de yok. Bunu bilelim. Yani bizim mümin yapma gücümüz yok. Biz sadece davet edeceğiz. Müminlik vasfını kazanmak ya da mümin olmak ya da olmamak konusu, hidayet ve dalalet konusu tamamen Allah'ın tekelinde bir konudur. Biz onu hakikatla yüzleştireceğiz. Dolayısıyla oğul evlat, oğul babayı, İbrahim örneğinde olduğu gibi Hazreti İbrahim, baba oğlu, koca karıyı Lut ve Nuh Aleyhisselam örneğinde olduğu gibi kurtaramıyor. Peki ne oluyor da bugün bazı çevrelerde, İslami çevrelerde kurtarıcı liderler ortaya çıkıyor? Kurtarıcı mistik önderler ortaya çıkıyor. Sen neyi kurtarıyorsun? Sen hiçbir şeyi kurtar, peygamber kurtaramıyor. Sen nasıl kurtaracaksın? Kimse kimseyi kurtaramaz. Yapması gereken sadece davettir. Sadece hakikatle onu yüzleştirmek ve bunu etkili olması için de kendisini buna örnek olması gerekiyor.
Değerli kardeşlerim, <clears throat> Nuh Aleyhisselam ayrıca mesajında gaybı da bilmem diyor. Ben melek de değilim diyor. Burada şunu anlıyoruz. Peygamberlerden çok olağanüstü şeyler talep ediliyor. Hatta birçok ayette de bu ifadeler. Melekler gelsin, gökten şu insin, işte parçalansın, ortalık olağanüstü. Yok diyor Nuh Aleyhisselam, ben gaybı bilmem. Melek de değilim diyor. Hatta bir ayette Hazreti Peygamberle ilgili bana ne olacağını da bilmem diyor. Bakın peygamberlerin konumuna ilişkin ayetlerdir bunlar. Peygamberler gaybı bilmiyorum ben diyor ya. Bana ne vahyedilirse ben onu biliyorum diyor. Geleceğe şunu bunu bilemem diyor. Ben vahye muhatap birisiyim. Allah mucize istiyorsunuz. Ya istediğim zaman ben getiremem. Benim elimde değil. Ya getir görelim mucizeni diyorlar. Ben yapamam diyor. Kendiliğimden onu getiremem diyor. O zaman melek indir köy. Ya benim öyle bir yetkim yok diyor. Dolayısıyla peygamber tasavvuru Kur'an'da, bugünkü bazı İslami cenahlarda, İslam adı altındaki cenahlarda evliya tasavvur, tasavvurunda ki o evliya tasavvuru o kadar olağanüstü bir tasavvur ki o yarı tanrı gibi sanki. Ya peygamber de bizim gibi beşer ama Allah izin vermedikçe, dilemedikçe, bildirmedikçe bilemiyor, yapamıyor, mucize koyamıyor. Elimde olsaydı işinizi bitirirdim diyor bir ayette. İşte bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Bütün peygamberler, Nuh peygamber, insanlığın ikinci babası olarak da anılmaktadır. Ve bu tufan sonrasında çok az insan ona iman etmiştir. Onun için İslam'da kalite, sayı, sayı hastalığını bırakmamız lazım. Çoğalma, çok adam sahibi olma, çok. Bunlar gerçekte çok adam, belki de gerçekte hakikatte kalpleri bilen Allah nazarında aslında belki de çok az adam var. Görüntü adamlar oluyor onlar. Allah buna bakmıyor. Buna değer vermiyor. Kaliteye değer veriyor. Az olsun, kaliteli olsun. Nuh peygamber gibi büyük bir ululazım peygamberin tabileri çok azdı. Birkaç kişi. Çok az. Bazı rivayetler yetmiş küsür, bazı rivayetler on iki kişi diyor. yetmiş küsür olduğu rivayeti daha güçlüdür. Değerli kardeşlerim, dolayısıyla Nuh Aleyhisselam'ın bu uzun soluklu mücadelesinin dünyevi başarısı çok az oluyor ama uhrevi başarısı çok büyük oluyor. Nedir? Allah ne mükafat veriyor? İnsanlığın ikinci babaları yapıyor Nuh Aleyhisselam'ın beraberinde olan müminlere. İnsanlığın ikinci ataları oluyorlar. Yani ikinci bir Adem gibi.
Ve bütün insanlık onlardan türüyor. Onun için Kur'an-ı Kerim Nuh peygamber Adem'den sonra Nuh'u anar. Yani oradan geliyor insanlık. Nuh Aleyhisselam daha sonra altmış yıl diyor bazı rivayetler yaşadığı ve vefat ettiği söyleniyor. E, Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor ama bazı rivayetlerde geçiyor. Dolayısıyla bu uzun soluklu mücadelede sabırla, durmadan, asla şeye düşmeden, yeise düşmeden, sabırla, ısrarla, sebatla devam etmesi Nuh Peygamber bizim için bu yönüyle büyük bir örnek teşkil ediyor. Hatta bir ayette de İsra'da geçer, abden şekura, çok şükreden de bir kuldu. Allah'a çok şükreden bir kuldu. Allah'ın sevgili kuluydu. Allah'ın selamı ona ve ona tabi olan müminlerin üzerine olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Allah hepinizden razı olsun beni dinlediğiniz için. Selamet üzere kalınız kardeşlerim.